Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün keşfette frisbee gibi bir şey gördüm. Ben de deneyeceğim. İlk bunu katlayacağız. Şimdi bu ikisini de katlayacağız. Şimdi bu ikisini alıp iç içe geçireceğim. Şimdi bu kalan parçayı da araya sokacağız. Yaptık, böyle bir görüntü çıktı. Şimdi şuradaki yeri çekeceğiz buradan. Arkadaşlar, ben bitirip geliyorum. Arkadaşlar, bitirdim. Görünüşü bu şekilde. Şimdi deniyoruz. Atıyoruz şimdi. Geri gelmiyor arkadaşlar. Buna puanım on üzerinden üç. Yani çok da gerekli bir şey değil. Yıldız on üzerinden. Ay, yıldız dört. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.